Yukarıdaki şekilde FBCD dörtgeninin alanı sorulmaktadır. Paralel kenarda karşılıklı kenarlar birbirlerine eşit olacağından AF uzunluğu da 5 cm olmalıdır. ADF ikizkenar üçgen olduğundan AE kenarortayı aynı zamanda yükseklik, aynı zamanda açıortaydır. AEF dik üçgeni 3, 4, 5 özel dik üçgeni olacaktır. ADF üçgeninin alanı taban çarpı yükseklik bölü 2'den 8 çarpı 3 bölü 2 eşittir 12 cm karedir. ADB üçgeninde alanlar tabanlarla orantılı olacağından 5'in 2 katı 10 ise 12'nin 2 katı da 24 cm kare olacaktır. Paralel kenarda BD köşegeni alanı 2'ye böleceğinden BDC üçgeninin alanı da 36 cm karedir. O halde taralı dörtgenin alanı 24 artı 36'dan 60 cm kare olacaktır. Cevap B seçeneğidir.